Merhabalar, bugün salam yapıyoruz. Öncelikle 2 adet tavuk göğsümüzü küçük parçalar halinde rondodan geçiriyoruz. Göğüslerimiz iki parça olduğu için iki parti halinde rondodan geçireceğiz. İkinci partide 3 diş sarımsak, 1 su bardağı soğuk su, baharat karışımımızı ilave ediyoruz. Tekrar rondodan geçiriyoruz, kabımıza alıyoruz. Kabımıza aldıktan sonra 2 adet yumurta, 1,5 çorba kaşığı un, 1,5 çorba kaşığı nişasta, 1 çorba kaşığı salça ilave ediyoruz. Sonrasında karıştırma işlemini yapıyoruz. Bu görüntüyü yakalayınca strece sarma işlemine başlıyoruz. Strecimizi iki kat şeklinde açıyoruz. Diklemesine harcımızı yerleştiriyoruz. Antep fıstıklarımızı yerleştiriyoruz. Dikkatlice içerisine hava aldırmadan sarma işlemini yapıyoruz. Sonrasında uçlarına birer düğüm atıp fazlalıkları kesiyoruz. 2 kat alüminyum folyoya sarıyoruz. Alüminyum sarma işlemini yaptıktan sonra ortalama 80 derece kaynamayan suda 1 saat haşlıyoruz. Çatalların da yardımıyla salamımız tencerenin dibinde kalması lazım. 1 saatin sonunda salamımızı alıyoruz. İsteğe göre biraz soğuk suyla soğutabilirsiniz. Salamımız hazırdır. Afiyet olsun.